Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerimize olsun. Mevlam iki cihanda cümlemizi aziz ve bahtiyar eylesin. Dünya hayatı fanidir, yani geçicidir. Dünya hayatı ebedi hayat olan ahiret hayatının kazanılacağı yegane yerdir. Dünya ahiretin satın alındığı bir pazar yeri hükmündedir. Kur'an-ı Kerim kıyamet gününü tasvir ettiği ayetlerde ahireti tercih edenlerin güzel halini şöyle tasvir eder. Vucuhun yevme izin nazire ila rabbiha nazire. Yüzler var ki o gün ışıl ışıl parıldayacaktır. Rablerine bakacaklar, onu görecekler. Dünyada Allah'a ve Resulüne inanan, emirlerine uygun hareket edip güzel işler yapanların ahiret günü yüzleri ak ve alınları açık olacaktır. Allah'ın rahmetine erecekleri, ebedi kalmak üzere cennete girecekleri için sevinç ve mutluluk onların yüzlerinden belli olacak. Cenab-ı Hak kıyametin o dehşetli gününde sevdiği kullarına Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de. Buna da güzel bir takva hayatı ile ancak ulaşılabilir. Allah hepimizi affeylesin. Sevdiği ve razı olduğu kullar arasına kabul buyursun inşallah. Sevdiği ve razı olduğu kullardan olabilmek için de dinimize sarılmaktan başka çare yok. Allah'ımız bize ne diyor ona kulak vermemiz gerekir. Yap dediğini yapacağız, yapma dediğini yapmayacağız. Cenab-ı Hakk'ın kıya, kıymet ve değer verdiğine önem vermekle kişi kıymet ve değer bulur. Bunu tekrar edeyim. Cenab-ı Hakk'ın kıymet ve değer verdiğine değer vermekle kişi kendisi de değer ve kıymet bulur. Sen ona değer ver ki Allahu Teala da sana değer versin. Bu sebeple ciddiyetle ahirete hazırlanalım. Haramlardan ve kerahatlerden uzak duralım. İbadetleri huşu ile eda edelim. Hayır hasanatla hazırlanalım. Kur'an-ı Kerim okuyalım, yaşayalım ve yaşatalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanalım. Dünya hayatında Allah'a samimi kul olan kimseler ahirette en büyük mükafada içinde ebedi kalacakları, altından ırmaklar akan sonsuz cennet hayatına kavuşacakları kesin gerçektir.
Ve beşirillezine amenu ve amilu's salihati enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar. İman edip iyi davranışta bulunanlara içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele buyurur. Allah-u Teala dünyayı Müslümanların cennete özlem duyacakları şekilde yaratmıştır. İnanan kimse dünya nimetlerin geçici olduğunu bilir ve bu nimetlerin asıllarını Allah'tan ister. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Büyük kurtuluş ve kazanç şüphesiz Rabbimizin bizden, bizim de Rabbimizden razı olmasıdır. Razıyallahu anhum ve razuan zâlikel fevzul azim. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuş. İşte büyük kurtuluş ve kazanç budur Rabbimiz buyuruyor. Başka ayet-i kerimede Rabbimiz Ya eyyühetün nefsül mutmainne, ey huzura kavuşmuş insan, ey mutmain olmuş itaatkar nefis, İrci ila rabbiki raziyeten merziye, sen ondan hoşnut, o senden hoşnut olarak Rabbine dön. Fedhuli fi ibadi, seçkin salih kullarımın arasına katıl. Vedhuli cenneti, cennetime gir buyuruyor. Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Velhasıl insan mükerrem olacak, muhteşem olacak, cennete layık hale gelecek ve cennete davet edilecek. En nihayeti öyle bir dirilişle bitmeyen bir gün başlayacak. Bir ebediyet günü başlayacak. Tabi bu ebediyet gününe bir hazırlık yeri burası dünya hayatı. Cenab-ı Hak bize hidayet lütfetmesi büyük bir nimettir elhamdülillah. Rabbimizin lütufları sonsuz ama en önemli şey hidayetle ölebilmek, imanla son nefes verebilmek. Cenab-ı Hak ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ancak Müslümanlar olarak ölün buyurur. Sakın ha başka türlü, başka inanç üzere ölmeyin demek. Demek ki bütün hazırlık son nefes hazırlığı olacak. İlahi yolculuğa yönelik olacak. Sen dünyada iken cennet hayatını tercih eyle. Sen dünyada iken cennet hayatını tercih eyle. Allah-u Teala cümlemizi muvaffak eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlemizi müşerref eylesin. Hepimizden Rabbimiz razı olsun inşallah.